Turkovac devrede ama hem İstanbul'da hem de bütün Türkiye'de vaka sayımız patladı tam anlamıyla. Test kuyruğu uzadıkça uzuyor. Kime sorsak, hangi uzmana sorsak bu böyle bir süre devam edecek diyor.
Yaklaşık yarım saattir bekliyorum. Kuyruk tam tersine uzuyor.
Ne kadar süredir bekliyorsun?
45 dakika oldu.
Test yaptırmak için sıraya girip uzun süre beklediler. Kimi belirtiler üzerine hastaneye koştu, kimi de tedbir amaçlı teste gitti.
Aslında çok bir şeyim yok ama tedbir amaçlı aşılarımı da oldum.
Vaka sayıları her geçen gün artarken bir taraftan da koronavirüs şüphesiyle hastaneye başvuranların sayısında da artış yaşanıyor. Biz Eyüp Devlet Hastanesi'nin hemen önündeyiz. PCR testi yaptırmak isteyenler saatlerce bu kuyruğu bekliyor.
Her yer böyleymiş. Karayollarından geldik. İçerideki elemanlar çok az.
Paran varsa gidersin dışarıda çekersin. Paran yoksa bu sırayı çekeriz işte, çekiyoruz.
Sokakta tedbirler gevşedi, uzmanlar uyarıyor.
Şimdi bu yeni süreçte şunu unutmayalım. Çok büyük rakamları göreceğiz. 100 binlerin üzerine çok kısa sürede ulaşacak gibi gözüküyor gidişat.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Nurettin Yiyit Omikron'un yayılım hızına dikkat çekti.
Öncelikle şunu unutmayalım. Bu omikronlu dönem bir önceki dönem, hatta ondan önceki dönemle hiç benzeşmeyecek. Çok hızlı yukarıya doğru tırmanan vaka sayılarını göreceğiz. Hatırlatma dozları çok kıymetli bu anlamda. Hep maske diyoruz. Evet, maske çok önemli. Özellikle yeni vakalar çıkmaması adına en önemli bariyerimiz o. Uzun buluşmalar, kapalı alanlarda uzun süre vakit geçirmeler çok istemediğimiz şeyler bu dönem.
İzolasyon süresi 7 güne düştü. Hasta 5. günün sonunda tekrar test yaptırabilecek. Pozitif çıkarsa 2 gün izolasyon süresinin dolmasını bekleyecek.
Şimdi bizim teste gittiğimiz zaman genellikle semptomlarımızın ortaya çıktığı günlere denk geliyor. O da en iyi ihtimalle 4. gün, testin çıkması 5. gününü hastalığın yakalamış oluyor. Üzerine 7 günde bir izolasyon süresi aslında hastalığın 12. gününe denk geliyor. 7. günün sonunda herhangi bir şikayeti olmayan hastanın izolasyonun kalkması yönünde bir düzenleme oldu. Ama şikayeti olan kişiler yine hekime başvurup bu süreyi tabii uzatmak gibi hakları söz konusu. Biliyorsunuz Amerika'da da izolasyon süresi CDC'nin önerisiyle 5 güne düştü.
Peki vakalar yükselirken Bilim Kurulu'nun gündeminde kısıtlama var mı?
Bir kısıtlama, bir yasaklamadan çok kişilerin mevcut şarta uygun hal, tavır ve davranışlarını düzenlemeye gitmesi. Şu an bir yasak ve kısıtlama gündemde değil.